Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bol malzemeli bulgur pilavı yapacağım. Malzemelerini içine koyarken aşamasıyla sizlere göstereceğim. Yarım çay bardağı kadar arpa şehriyem vardı, onu attım. Onu kavuruyorum pembeleşene kadar. İyice kavrulsun. Aşama aşama attık malzemeleri size göstereceğim. Bunun pembeleşmesi lazım. Şimdi 2 bardak bulgurumu atıyorum. Onlar da böyle bir karıştırıyorum. İyice alt üst ediyorum. Bunları kavurduktan sonra içine mercimeğimi atıyorum. Bunları da kavuruyorum. Şimdi nohudumu atıyorum. Nohudunun kavrulmasına gerek yok. Böyle harmanlıyorum. İçine yeterli miktarda herkes damak tadına göre tuzumu atıyorum. Tabii ki pilavlara üstünden tuz atılmadığı için suyunun tadına bakacağız. Ona göre ayarlayacağız. Şimdi 4,5 bardak kaynar suyumuzu döküyorum içine. Normalde ben her zaman haşlanmış tavuk suları kullanırım. Hazırlarım dolabımda bulunur ama bugün şans eseri bulyon atmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın ama haşlanmış tavuğunuz varsa mutlaka haşlanmış tavuk suyu ekleyin. Kaynadıktan bir süre sonra 10 dakika sonra içine biraz karabiber atın. Şimdi yemeğinizin üstüne karabiber atarsanız pilavınızı karartır. Onun için bu pişene kadar bekleyeceğiz. Üstüne tereyağını dökeceğiz. O zaman aşamasını da sizlere göstereceğim.
Şimdi arkadaşlar pilavımız pişti. Pişen pilavımızın üstüne tereyağı kızartıp dökeceğiz. Lezzetine lezzet katmak için. Tereyağımız iyice kavrulduktan sonra pilavımızın üstüne dökeceğiz. Son olarak karabiberini atacağız. Pilavımız dinlendikten sonra servise hazır. Çok lezzetli pilav oluyor. Et yemeklerin yanına yakışıyor. Öyle ayranla, salatayla, içerisi zengin nohudu var, mercimeği var, bulguru var. Sade çoban salatasıyla da yenebilir. Çok lezzetli bir pilav. Tabii Türk mutfağının şahıdır. Bulgur pilavı, kuru fasulye, nohut. Bunlar bizim ana yemeklerimizdir. Vazgeçilmez ana yemeklerimiz. İyice kızartalım. Kızartırken yağımızı da iyice karıştıralım ki dibine tutup yanmasın. Köpük köpük olana kadar. Pilavımızı bir alt üst yapalım, harmanlayalım. Ve yeni kızarttığımız yağımızı üzerine dökelim. Zannetmeyin çok yağlı oluyor değil. Çünkü kavururken içine çok az bir sıvı yağ koydum. Sadece kaynaması için. Bunun özelliği tereyağısı. Karabiberini de atıyoruz. Bir harmanlıyoruz. Sunuma hazır hale getireceğiz inşallah. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun, şifa olsun. Desteklerinizi bekliyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Fikirlerinize ihtiyacımız var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyoruz.